Merhaba arkadaşlar. Yine bir Çamlıca Tek programı ve yine bir Mahmut Hoca dersimiz sosyal bilgiler. Devam ediyoruz kaldığımız yerden canlar. Evet, bugünkü konumuz birlikteysek mutluyuz. Evet, bir insan birlikteliğin içerisinde mutluluğa erişebilir. Topluluğun içerisinde kendine aidiyet duygusu kazanabilir. Peki kazanımımız ne hocam? Bugün toplumsal birlikteliğin oluşmasında sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı destekleyici faaliyetlere katılır. Kazanımını biz ne yapacağız arkadaşlar? İşleyeceğiz. İşte arkadaşlar şu yardımlaşma kavramı var ya ve bir de dayanışma. Evet, bunları biz ne yapacağız? Dayanışma. Evet, yardımlaşma, birliktelik ve dayanışmayı biz sizlerle beraber anlatacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir okulumuzda, herhangi bir okulda yapılmış arkadaşlar bu. E, yardımseverlik ve dürüstlükle ait resimde de yardım yapmak isteyen öğrenciler aldıkları ürünleri yardımseverlik bölümüne bırakıyorlar ve böylece okula beslenme getiremeyen ve parası olmayan arkadaşlarına yardım ediyorlar. Yani çocuklar böyle bir güzel düşünceyle hareket etmişler. Öğrenciler ise arkadaşlar dürüstlük bölümünden aldıkları ürünün ücretini ne yapıyor? Kasaya koyuyor ve para üstünü yine de yine kendileri alıyorlar. Yani kendi aralarında bir yardımseverlikle alakalı, bir e, birliktelikle alakalı böyle bir çalışma yapmışlar e, ve eminim ki faydalı da olmuştur. Peki yardımseverlik nedir arkadaşlar? Yardımseverlik dediğimiz kelimenin içerisini biraz açalım. Bu kavramın içerisini biraz açalım. Yardımseverlik ihtiyacı olana karşılık beklemeden, bakın burası çok önemli. Karşılık beklemeden gönüllü olarak maddi ya da manevi destekte bulunmaya biz ne diyoruz canlar? Yardımseverlik diyoruz. Peki Anadolu Selçuklu Devleti, Büyük Selçuklu Devleti, Osmanlı devrine gidelim. Biraz tarihe gidelim arkadaşlar. Geçmişte gördüğünüz gibi cami ve çeşme yanlarına arkadaşlar ne yapılırdı? Yardımlaşma amaçlı konulan taşlarımız vardı. Yardım etmek isteyenler bu taşın üstüne parayı ne yapar? Bırakırlardı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz şu taşın üzerine. İhtiyaç sahibi kişiler gecenin geç saatlerini bekler ve kimseye görünmeden ihtiyacı kadar olan parayı alırdı. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. İhtiyaç sahipleri ihtiyacı kadar olan parayı alıyor. Yani göz açıklık yapıp hepsini alırsa arkadaşlar bu neye girer? Bencilliğe girer. Bu da bizi değer kaybına uğratır. Bizim toplum olarak arkadaşlar değerlerimize sahip çıkmamız lazım. Çünkü değerlerimiz bir binanın çimentosu gibidir demiştik, hatırlayın. Peki devam ediyorum. Bir ekmek de sen koy. Sosyal sorumluluk projesine destek ver diye. Askıda ekmek projesini belki duymuşsunuzdur, duymamışsınızdır bilmiyorum ama bu dersimizde ben gündeme getirmekte fayda görüyorum. Mesela Şu anda bile arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Ee, unlu ekmekler, unlu mamulcülere gidip işte e, abicim e, veya ablacığım kim bakıyorsa işte askıda ekmek var mı? Yapıyor musunuz bu uygulamayı? Tabii diyor, memnuniyetle çıkarıyoruz. Paramızla ne yapıyoruz? Ekmek alıyoruz. Mesela diyoruz ki bugün beş tane ekmeği ne yapın? Askıya alın. İhtiyaç sahipleri olursa abicim diyoruz verin. Aslında bu hem maddi hem manevi olarak bize getirisi vardır. Çünkü insanların gönlünü kazanmış oluyorsunuz. Çevrenizdeki fakir insanların, fukarayı ne yapıyorsunuz? Gözetiyorsunuz. Bu da çok önemli bir değerdir. Yardımseverlik konusu gelmişken buna da değinmekte fayda var düşünüyorum. Askıda ekmek kökenini Osmanlı döneminden, bakın ecdadımız, evet, hoşgörü medeniyeti, istimalet politikası bir projedir arkadaşlar. Projede amaç kimsesiz, yardıma muhtaç ve maddi olanakları yetersiz kimselere ihtiyaçları kadar ekmek vermeyi amaçlıyor diyoruz. Peki gördüğünüz gibi askıda ekmek ihtiyaç sahipleri bir şey sormadan alabilir. Bakın bir şey sormadan ne yapıyor? Alabiliyor. Burada önemli olan sen ihtiyacın kadar alabilmen. Yani göz açıklık yapmadan hepsi bana hepsi bana dersen toplum olarak ne yaparız? Çökeriz. Yani zenginimiz de zenginliğini bilecek, fakirimiz de fakirliğini bilecek arkadaşlar. Nasıl bilecek? Yani orada bir bencillik duygusuna kapılmadan ihtiyacı kadar olanı alacak ki hayırseverlerin de hayrı devam etsin, tıpkı akan bir nehir gibi. Peki şimdi diğer kavramımız olan dayanışma kavramından bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar dayanışma bir topluluğu oluşturanların duygularını, düşüncelerini ve ortak çıkarlarını birbirlerine karşılıklı ne? Bağlamaları şeklinde olan bir davranıştır arkadaşlar. Bir toplumda dayanışma ve yardımlaşmanın olması birlik ve beraberliği ne yapar arkadaşlar? Arttırır. Bunu da burada yeri gelmişken belirtelim. Ne kadar yardımlaşma olursa, ne kadar dayanışma içerisinde olursak, ailede olsun, toplumda olsun, iş yerimizde olsun, okulumuzda olsun, sınıfımızda olsun, her zaman yardımsever, her zaman iyilik taşını tutuyoruz arkadaşlar ve birbirimize kenetleniyoruz. Ayrışmanın, bölüşmenin ne ailemize, ne devletimize, ne de topluma hiçbir faydası arkadaşlar olmayacaktır. Birlik ve beraberliği ne yapıyoruz? Önemsiyoruz arkadaşlar. Peki, komşu komşunun külüne muhtaçtır atasözünde ne anlatılmak isteniyor diye bir böyle bir e, atasözünde e, ele almak istedim. Arkadaşlar biz komşumuzun külüne muhtacız. Neden? Çünkü biz aynı kapıdan içeri giriyoruz. Bugün bizim bir işimiz düşebilir, yarın onun bir işi bize düşebilir, değil mi? Biz ona yardım etme durumunda kalabiliriz. Onun bize yardım etme durumu doğabilir. Ha ne olacak arkadaşlar? Bizler komşularımızı Ne yapacağız? Dikkate alacağız. Komşusu aç iken kendisi tok yatan arkadaşlar, kendisi tok iken komşusu aç iken diyor ya, böyle bir cümle var. Yatan bizden değildir diyor değil mi Peygamber Efendimiz? Onun için komşularımızı ne yapacağız? Gözeteceğiz. Önce yakınlarımızdan, sonra halkayı genişleterek uzağımıza doğru ne yapacağız? Bu yardımlaşma rüzgarını dalga dalga yayacağız arkadaşlar. Peki vakıflar. Evet, vakıflar bizim için önemlidir arkadaşlar. Vakıflar eskiden devletlerde sosyal devlet anlayışı yoktu. Evet, eski devletlerde genelde devletler sadece güvenlik noktasında bu işlerini yürütürlerdi. Halkın çeşitli ihtiyaçlarını varlıklı insanlar kurduğu vakıflar aracılığıyla yürütürlerdi arkadaşlar. Peki devletin yetersiz kaldığı yerde yardımlaşmayı yapan kuruluşlara genel olarak ne denir arkadaşlar? Tabii ki vakıf denir diyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu bir aşevine giden büyüğümüz ne yapmış arkadaşlar? Bakın gitmiş, kendisi yemek almış. Ne kadar hayır değil mi? Sevaptır aynı zamanda arkadaşlar. Bu tür faaliyetler hem maddi boyutu hem dini boyutu arkadaşlar ne yapar? Güçlendirir. Birlik ve beraberliğimizi arttırır. Lütfen vicdanımızın sesine her zaman kulak verelim ve toplumda arkadaşlar yaşlılara, küçüklere, aç olanlara, yetimlere, öksüzlere ne yapalım? Yardımlarda bulunalım. Tabii bunu da inşallah e, zengin toplumun varlıklı kişileri sayesinde olacaktır. Her türlü e, faaliyette bulunacağız. Peki arkadaşlar, insanların beslenme, giyinme, güvenlik gibi bir takım temel ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçlar ne yapar? Karşılanmazsa tehlikeli durumlar ortaya çıkar. Bu durumu aşmak için günümüzde Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ne yapmıştır arkadaşlar? Kurulmuştur. Bunu da burada belirteyim. Yani günümüzde bu faaliyeti kim yürütmektedir diye bir denemede soru çıktığı an ne yapacağız? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı diyeceğiz. Peki S T K diye bir kavram duydunuz mu? Evet, S T K, Sivil Toplum Kuruluşları diye. Tabii bunlar odalar. Mesela Fırıncılar Oda Birliği diyor. İşte sendikalar değil mi? Vakıflar, dernekler çatısı altında vakıflar ve dernekler topluma yararlı bir hizmet geliştirmek için kurulmuş. Yasal, bakın hukuka dayalı, kendi kafasına göre değil, bir ticarethane gibi kullanma olarak düşünmeyin. Anayasaya, kurallara, hukuka dayanarak herkese yardım etmek için kurulmuştur diyorum arkadaşlar. Maddi zorluklar çeken öğrencilere eğitim alanında fırsat eşitliği sağlamak amacıyla, yine şehit olan veya herhangi bir nedenle hayatını kaybeden Mehmetçiklerin bakmakla yükümlü oldukları yakınları ile gazi engelli Mehmetçiklere destek olmak amacıyla ve yine babası ve annesi hayatta olmayan maddi olanakları yetersiz yetenekli çocuklarının eğitimi için ne yapılmış arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi Türk Eğitim Vakfı bin dokuz yüz altmış yedi. Yine Mehmetçik Vakfı arkadaşlar ve yine arkadaşlar Darüşşafaka Cemiyeti bin sekiz yüz altmış üç yılında kurulmuştur diyorum. Ve bireysel olarak toplumda birlik ve beraberliği sağlamak amacıyla nasıl yardımlarda bulunuruz? Evet, yaşlı teyzelerimize değil mi? Burada gördüğünüz gibi resimde yaşlılarımıza hürmeten onları ne yapabiliriz? Ziyaretlere gidebiliriz değil mi? Evet, bunlar önemli.
Milli Eğitim Bakanlığı kitabından bir resim, bir fotoğraf sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bu özellikle arkadaşlar Kızılay'ı unutmayın. Bizim vakıflar deyince, gönüllülük deyince en önemli arkadaşlar yardım kuruluşumuz ki asrın felaketi olan Maraş depreminde biz bunu gördük arkadaşlar. AFAD'ı da gördük, Kızılay'ımızı da gördük. Ne oldu arkadaşlar? Yardıma muhtaç olanlara hemen ne yaptılar? El uzattılar. Evet arkadaşlar, konumuzu burada bitiriyoruz. Bir sonraki konumuzda görüşmek dileğiyle. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.